Merhabalar, kolay gelsin abim. Tarihi Osmanlı macuncusu. Şöyle. Ürünlerini tanıtır mısın abim rica etsem?
Abi kendimi mi tanıtayım?
Evet. Kendini ve ürünleri.
Necmettin Alkan abi, Osmanlı macuncusuyum. Ankara'dan geliyorum. Darıca'da Osmanlı macunu getirdik. Hizmetinizde. Yani değerli şeker. Bu kadar efendim.
Ürünlerinde ne kullanıyorsun abi? Hangi meyveleri kullanıyorsun?
Nasıl baba?
Ürünlerinde hangi meyveleri kullanıyorsun abi?
Abi valla meyve özü, portakal, limon vesaire sulu sulu meyvelerden böyle biraz aroma versin diye, tat versin diye onları kullanıyorum. Şu anda mandalina, portakal, limon. Yani o meyve özlerini kullanıyorum baba.
Anladım abi.
Osmanlı macunu değerli bir şeker.
Şöyle tezgahımızı da çekelim. Evet. Gelmek isterseniz şöyle girişten girdiğimiz zaman sağa döndüğünüz zaman 500 metre ileride tarihi Osmanlı macununu bulabilirsiniz tezgahta. Evet, burada da çok güzel bir şey yapılmış. Çocuklar için dönme dolap yapılmış. Kolay gelsin ablam. Hangi yöreye aittir, nedir? Tanıtır mısınız rica etsem? Hangi yöreye aittir, nedir? Trabzon. Şöyle tezgah çekelim. Trabzon yöresine ait. Şöyle. Kilosu 200 lira. Bunlar nedir ablam? Galeta unu mu bunlar? Mısır unu. Şöyle mısır ununu da çekelim. Kolay gelsin ablam.
Sağ ol yavrum.
Evet. Kolay gelsin. Şöyle. Evet, tezgahımızı da çekelim. Evet, bura bu kadar. Şurada da şöyle güzel bir tezgah var. Narinimizin fotoğrafı burada mevcut oluyor. Şöyle. Evet. Şurada da kitap reyonumuz var. Şöyle memleket sevdalıları için.
Kolay gelsin abim. Şöyle çocuklar için çok güzel eğitici kitaplar mevcut tezgahta. Geldiğinizde burada her şeyi bulabilirsiniz.
Çıkıyorum ben. Ha? Ben çıkıyorum.
Gel, ben önde bıraktım da.
Ne zamana kadar buradasınız abim?
Yani biz daha gideceğiz.
Anladım. Kolay gelsin. Evet, gördünüz. Oldukça her şeyi tanıtmaya çalıştım. Bir kusurum olduysa affola. Yeni YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın.